Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. İYİ Parti'den istifa eden milletvekili Nebi Hatipoğlu, AK Parti'ye katıldı. İYİ Parti'den istifa eden Eskişehir Milletvekili Nebi Hatipoğlu, AK Parti'ye katıldı. Hatipoğlu'nun rozetini Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün gerçekleşen M K Y K toplantısında taktı. Eylül ayında yaptığı açıklamalarda, C H P ile ittifaka tepki gösteren Hatipoğlu, ama tabii ki bir sağ parti ile belirli prensiplerde ittifak yapabiliriz. AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, Saadet Partisi olabilir demişti. Hatipoğlu, C H P ile ittifakın partisine de zarar verdiğini söylemiş, bu sözleriyle parti içinden bazı kesimlerce tepkiyle karşılanmıştı. Hatipoğlu ayrıca, Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olabileceğini de ifade etmişti. Hatipoğlu, bu açıklamalardan sonra İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ile görüş ayrılığı yaşadı. Bu durumu da açıklayan Hatipoğlu, iki Kasım'da yaptığı açıklamada İYİ Parti'den istifa ettiğini duyurmuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.